Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Hangır Games videosu çekeceğim. İkinci bu video. Başlıkta da göreceksiniz zaten. İnşallah güzel oynarız. Bilmiyorum yani. Ne diysem ki. Ben de seni. Eh, hadi bakalım. Oynaya basıyoruz arkadaşlar. Yeniden göstereyim size L B S G'yi nasıl oynandığını bilmeyenler olabilir yani, daha yeni başlayanlar falan öğrenmek isterler yani. Arkadaşlarım diyor ki eskide eskide eskide. Çekeyim mi çekmeyeyim mi siz söyleyin, tamam mı arkadaşlar? Yorumlarda belirtin yani. Bir de hiç kimse izlemiyor ki yorum olsun arkadaşlar. Boş boşuna çekiyorum işte. Arkadaşlar dondu dondu. Tablet kafayı yedi. <coughs> Bir dakikası falan. Ne zaten. Arkadaşlar diğer bölümde, iki bölümde çok komikti yani. Bir başlıyoruz. Bir lag oldu, bir bug oldu, bir şey oldu. Ne güzel ev falan yapmıştım. Sonra ben tabi e, e, şey yaptım arkadaşlar. Orada Melih'i öldürdüm. Videonun sonunda larında öldürünce de Melik bana kızdı ve böyle oldu. Arkadaşlar bu gelince size başlıyorum. Şimdi mola. Arkadaşlar gelince beraberiz. Arkadaşlar geri döndük. Çok uzun bir aradan sonra yani. Size kısa gelecek video ama ben o kadar çok bekledim ki. Bir saattir falan bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki de bunlar da değil. Arkadaşlar bu adını değiştireceğim oranın. Hangır Games. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar Bedwars falan yaptım da ben. Onlar açılmadı. Açılacak açılacak diyorlar. Baktım öyle aynısını yaptım. Açılmıyor. Ta- bizim tablette mi bir oyun var? Oyunda mı bir tablet bir sorun var bilmiyorum yani. Arkadaşlar beraber oynamak istiyorum da kardeşimle. Hangır Games de çok iyi benim kardeşim. Ee, tabii videoda bilmiyorum. Videoda utanabilirim. Ya git ya, ben oraya kadar gitmem. Arkadaşlar böyle bug oldu. Bak havada adam uçuyor. Ne saçma bir şey. Bug işte bug.
Abi gördünüz mü arkadaşlar olayı? Abi hemen şu join'e girelim. Arkadaşlar join'den başka bir şey gireyim mi? Ama join benim çok şanslı bir şeyim yani. O yüzden geçen sizin siz sağ olasınız. Deathmatch'a kaldım. Arkadaşlar. Oha. Türk var mı yazalım hemen şuraya. Bizim klasiğimiz. Türk var mı? Türk var mı? G niye yazmış acaba? G G tamam anlarım da. Stargate falan mı lan mı lan? Hmm.
Abi bir bunu alır mısın? Ben göster.
Arkadaşlar yine çıkmadı.
<laughs> Göstereyim.
Arkadaşlar başladı. Tamam arkadaşlar. Sadece havuç aldık. Abi. Abi kılıç almışım arkadaşlar. Hem de demir kılıç arkadaşlar. Çok iyi değil mi arkadaşlar?
Bana da.
Sus. Sessiz ol. Arkadaşlar ne yapacağız? Çıkamıyoruz. Arkadaşlar yüzeceğiz artık. Çıkamıyorum ya. Arkadaşlar pişman oldum yani. Şöyle bir blok kır, kırsam. Arkadaşlar blok da kıramıyorum zaten. Suyun altında nefes de alamıyorum. Heh arkadaşlar hele şükür çıktım. Ve bana çıkar çıkmaz birisi vuruyor. Arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar. Oo, güzel şeyler çıktı.
Bakayım.
Çakmak. Dur Melek dur. Ben Melek ben onda değilim.
Hangisi?
Arkadaşlar ikiye yemek, üçe de çakmak. Aslında ikiye çakmak, o üçe, e, bu da dörde. Arkadaşlar. Abi. Yüzebilir miyim arkadaşlar? Arkadaşlar aç. Arkadaşlar yandık. Canım. Abi. Abi ya tam çıkıyordum ya. Arkadaşlar bir el daha atarız. Ondan sonra geliriz. Ben şimdi mola yapıyorum. Oraya girince oradayız. Arkadaşlar geldik. Şimdi diğeri çok kötüydü. Siz de gördünüz. Arkadaşlar abi arkadaşlar gelir gelmez gördüğünüz mü? Şey oldu. Abi. Çakmak buldum arkadaşlar. Çakmayı biliyorsunuz. Oha. Çakmaktayım. Gel abi. Arkadaşlar size video çok kısa gelecek ama neredeyse bir saat yarım saattir falan e, ben bu lobiye girmeye uğraşıyorum arkadaşlar. Girmeye çalışıyorum ama giremiyorum işte arkadaşlar. Çünkü şey oldu arkadaşlar. Bunda ben şey yapıyordum arkadaşlar. Ben böyle hani ne diyeyim? Böyle şey oluyor ya, lobiye dolu oluyor da geziyorsun ya. Kim ölmüyor kim ölüyor diye. O çıktı karşıma hep. O yüzden öyle işte. Ee, buradan Mustafa ile Atamert'e de çok selam. Onlar kim derseniz onlar benim sınıftaki arkadaşlarım. İzleyeceklerine söz verdiler. Arkadaşlar. Oha oha. Diamond'ı aldım arkadaşlar. Diamond'ı al. Abi. Abi. Arkadaşlar şurada bir giyineyim ben. Arkadaşlar ben düştüm.
Arkadaşlar gördünüz mü ya olayı? O bana hiç vurdu. Düştüm. Canım bile gitmedi. Ben gördüm abi. Lag var kızda. Abi yandık. Onda ok var. Yayı da varsa yay var. Oku da varsa yandık. Arkadaşlar atlar mıyım ya? Zaten diğer öyle. Arkadaşlar ya. Şu lag'ı hiç sevmiyorum. Blok lag'ını hiç sevmiyorum zaten. Bu bugu da hiç sevmiyorum. Lag'ı da. Arkadaşlar katman kayası var. <laughs> Aşağıda korkuyorum yani, atlayacaktım da. Arkadaşlar bizim öndeki almış mıdır? Dedim, almış. İyi. Burada alalım arkadaşlar, biliyorsunuz. Zor. Yani sonra her şeyi alıyorsun, her şeyi. Arkadaşlar burada bir düzen yapar mıyız? Yaparız. Arkadaşlar yandık yandık. Herkes böyle. Şimdi yeni neler yapmışlardı neler. Bire bunu al. İkiye ete bunu al. İkiye. Ee, böyle. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ya buranın inişi çok zor arkadaşlar. Ben video dışında oynadım. Bura çıktı. Hmm, bir saatte falan inmiştim. Arkadaşlar ya bu dakika olayı nasıl oldu? Video çekiyorsun ya, ondan az dakika. Arkadaşlar bakın ne buldum. Çok sevindim arkadaşlar. Abi nasıl açılmış lan o? Tamam açılsın. Bizim için önemli. Deathmatch'a kalabilecek. Arkadaşlar ne yapacağız? Video bitecek şu anda. Arkadaşlar. Of.
Arkadaşlar bu bug nasıl bir bug ya? Şu taş. Abi. Demirini al. Bunu. Abi. Abi. Arkadaşlar. Hepinize güle güle. Bugünlük bu kadardı. Ne yapayım arkadaşlar? İki kere bir öl, öl, öl. Bugün tarihi ölüm tarihi bizim için arkadaşlar, benim için. Video dışında biraz ben bir şey oynatmayacağım. Çünkü arkadaşlar bakın şimdi oluyor. Az önce olmuyordu gördüğünüz gibi. Şimdi bakın oluyor. Abi bak böyle tavşanlı falan olanlar böyle gidiyorlar ya, çok fena oluyor arkadaşlar. Tavşanlılar hızlı koşuyor ya tavşanlar. E, köpekler de kötü. Arkadaşlar şu Bedwars falan çalışıyorsa bize bana söyleyin, Bedwars falan çekeyim. Ee, ne var? Abi. Bedwars çekeceğim arkadaşlar. Deneyelim arkadaşlar çekiyor mu diye. Tam on beş dakika oldu. Arkadaşlar burada bir Heh. Galiba adam falan olmadı. Arkadaşlar ya. Bu bug bizi öldürecek ya. Arkadaşlar ama demir şeyi falan almıştım. Onları bir giyseydim. Adamı nasıl bitirmiştim değil mi ya? Arkadaşlar neyse girmiyor. Hepsini size yeniden güle güle. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir dahaki videomda arkadaşlar ee, sabah şunu çekeceğim. Dünya Süper Lig. E, futbol çekeceğim işte. Yok yok arkadaşlar futbol değil. Bunu çekeceğim. Blocks var. Çok güzel bir oyun. Size de tercih ederim. Güle güle.